Merhabalar, Canva eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videomuzda temel fotoğraf düzenleme tekniklerine bir giriş yapmıştık. Eğer o videoyu görmediyseniz yukarıya sabitledim. Dilerseniz ilk olarak onu izleyebilirsiniz. Bu videoda fotoğraflarımızda kullanabileceğimiz yapay zeka araçlarını tanıtmak istiyorum. Bu araçlar sayesinde fotoğraflarımızı çok daha üst düzey bir görsele dönüştürebiliyoruz. Ayrıca zaten biliyorsunuz Canva'nın yapay zeka araçları oldukça iyi çalışıyor ve son güncelleme ile birlikte yerine yenileri de eklendi. Dilerseniz gelin hemen başlayalım. Biliyorsunuz Canva'da fotoğrafların rengini değiştiremiyorduk önceden. Bunu yapmak için çift ton efektini kullanmamız gerekiyordu. Ama bütün fotoğrafın renk tonunu değiştirebiliyorduk sadece. Şimdi bu yeni gelen güncelleme ile birlikte buradaki ana renklerin tonunu tek tek değiştirebiliyoruz. Bunun için fotoğrafı tıkladığınız zaman yukarıda yer alan bu ana renkleri kullanmanız yetiyor. Diyelim ki ben bu flamingonun rengini değiştirmek istiyorum. Bunun için tüylerindeki koyu kısımları önce değiştiriyorum. Şöyle sarı yapabilirim. Diğer açık tonu seçtiğim zaman da yine şöyle sarı tonlarında renkler seçebilirim. Gördüğünüz gibi tek başına bu flamingonun rengini ya da tek başına denizin rengini değiştirebiliyorum. Bu şekilde kreatif çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi bunu geri alacağım. Diğer uygulamalara geçelim. Düzenle kısmına gideceğiz ve sihirli stüdyo araçlarını kullanmaya başlayacağız. İlk uygulamamız arka plan kaldırma tabii ki. Bunu yaptığımız zaman ön plandaki nesneyi referans alıyor ve arka plandaki her şeyi yok ediyor. Bu şekilde boş bir arka plana yerleştirdiğiniz zaman sadece flamingo görselini görebiliyorsunuz. Burada ayarlama yapabilirsiniz. Diyelim ki burada tüylerde bazı hoşunuza gitmeyen kısımlar var. Bunun için sil tuşunu kullanıp şöyle fırça boyutunu da ayarlayıp burada bazı küçük rötuşlar yapabiliyoruz. Geri yükle dediğimiz zaman da arka planda silmiş olduğumuz kısımları geri getirebiliyorsunuz. Eğer arka planı kaldırmak değil de değiştirmek istiyorsanız ve bunu bir fotoğrafla yapmayacaksanız buradaki arka plan oluşturma aracını kullanabilirsiniz. Burada bir komut vermemiz gerekiyor. Diyelim ki ben heykellerin olduğu bir süs havuzu istiyorum. Oluştur diyeceğim ve flamingomun içinde yer aldığı bir süs havuzu görseli yaratacak bana. Gördüğünüz gibi oldukça güzel, çok kaliteli ve çok da yaratıcı görseller oluşturdu. Tabii bazı kısımlarda flamingo sanki içeride değilmiş gibi gözüküyor. Ama şu görsel oldukça tatmin edici bence. Bir diğer aracımız sihirli silgi aracı. Tıklamaya bastığım zaman bir tarama gerçekleşiyor ve ben buradaki nesneleri tutabilir hale geliyorum. Diyelim ki buradaki şezlongu istemiyorum. Bunu tıklayıp sil dediğim zaman oradaki boşluğu arka plana kaynaştıracak şekilde şezlongu ortadan kaldırıyor.
Fırça boyutumu ayarladıktan sonra istediğim kısmı boyuyorum. Çok detaylı bir çizim yapmanıza gerek yok ve yine sil diyorum. Az önce tıklamada olduğu gibi burada da arka planda kaynaşacak bir silme işlemi gerçekleşiyor. Gelelim sihirli tutma aracına. Burada da yine fırça, tıklama, ön plan gibi seçeneklerimiz var. Tıklama dediğim zaman istediğim bir nesneyi seçip seçimi tut demem yeterli olacak. Gördüğünüz gibi sadece şemsiye seçili hale geldi. Ben şimdi bunu istediğim şekilde konumlandırabilirim ya da boyutunu değiştirerek yepyeni bir görsel elde edebilirim. Metin seçimi aracı bizim fotoğraf şeklindeki metinleri yazıya dökmemizi sağlıyor. İsterseniz bütün metni alabilirsiniz, isterseniz tıklama yöntemiyle paragrafları ve cümleleri çekebilirsiniz. Eğer ben sadece bu cümleyi istiyorsam üzerine tıklayıp seçimi tut diyeceğim ve bana düzenlenebilir bir metin verecek. Özellikle uzun paragraflarınız varsa ve bunlar fotoğraf şeklindeyse dakikalarca, saatlerce bunları yazıya dökmek yerine metin seçimi aracını kullanabilirsiniz. İsterseniz bunun rengini, boyutunu ve fontlarını kolaylıkla düzenleyebiliyorsunuz. Oldukça vakit kazandırıcı bir uygulama. Sihirli düzenleme aracıyla bazı görselleri değiştirebiliyoruz. Bunun için fırça veya tıklama yöntemlerini seçebilirsiniz. Ben fırçayı seçtim. Buradaki kirazların diyelim ki yavru bir kuş olmasını istiyorum. Bunun için bir komut girip oluştura tıklayacağım. Kısa bir süre sonra bana 4 tane seçenek veriyor. Gördüğünüz gibi bence hepsi birbirinden iyi. Eğer beğenmiyorsanız tekrar oluştur diyebilirsiniz. Sihirli stüdyo araçlarımızın sonuncusu sihirli genişletme aracı. Bununla serbest çizim, tam sayfa ya da birebir ölçülerini seçebilirsiniz. Tam sayfa diyorum. Ben çünkü sayfa boyutunda genişletmek istiyorum ve genişlete tıklıyorum. Ve yapay zeka buradaki boşluğu mantıklı bir şekilde doldurmaya çalışıyor. Yine 4 tane seçeneğim var. 4'ünden size en uygun olanı seçerek çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Benim temel fotoğraf düzenleme hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer gelecek eğitimlerde görmek istedikleriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.